Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenler. Bugün sizlerle güzelliğin yalnızca görünüşle değil, ruh ve edep boyutuyla nasıl kıymet kazandığını tefekkür edeceğiz. Estetik, zarafet ve tesettür kavramlarını irdeleyeceğiz. Çünkü insanın gerçek cazibesi gösteriş değil, incelik ve iffetle korunur. Güzellik, insan ruhuna işleyen, kalpleri cezbeden ilahi bir hediyedir. Ancak bu hediyenin korunması sadece bedenin sergilenmesiyle değil, zarafetle mümkündür. Tıpkı değerli bir mücevherin şeffaf bir vitrin ardında değil, incelikle işlenmiş bir kutuda saklanması gibi. İnsan güzelliği de edeple örtüldüğünde değer kazanır. Çıplaklık başlangıçta cazip görünse de zamanla sıradanlaşır. Göz, sürekli açık olan bir şeye kıymet vermez. Oysa tesettür, güzelliğe mahremiyet katar, onu her bakışa açık olmaktan çıkarır ve sahibine ait kılar. Zarafet, sınırları olan güzelliktir. İffet ise o sınırların bekçisidir. Giyinmek yalnızca bedeni örtmek demek değildir. Aynı zamanda şahsiyeti, inancı ve kimliği taşımaktır. Kumaşın dokusu, rengin uyumu, kıyafetin biçimi, bunlar insanın hayata ve değere bakışını yansıtır. Tesettür bir baskı değil, kadının onurunu, erkeğin saygısını, toplumun edep ölçülerini koruyan ilahi bir kalkan gibidir. Her nimetin şükrü kendi lisanıyla olur. Güzellik nimeti de şükrünü, onu sahibinin rızasına uygun şekilde muhafaza etmekle öder. Tesettür bu şükrün en asil ifadesidir. Modern dünyada özgürlük adıyla dayatılan çıplaklık çoğu zaman insanı özgürleştirmekten çok görünürlük baskısına hapseder. Oysa tesettür bakışların hükmünden kurtarır, ruhu özgürleştirir. Bir kadının zarafeti gözlere değil gönüllere hitap ettiğinde gerçek anlamını bulur. Güzellik bakışlara sunulmak için değil, kalplerde yankı bulmak için vardır. Zarafet ve iffet insanı sadece toplumun gözünde değil, kendi ruhunda da saygın kılar. Sonuçta tesettür yalnızca bir kıyafet biçimi değildir. O bir duruştur, bir inceliktir, bir haysiyet beyanıdır. Güzelliği korumak onu tüketmekten çok daha asildir. Gerçek zarafet gözlere değil kalplere yerleşendir. Ve unutmayın, her bakış kıymetli kılınan bir güzellik, sahibine hürmetin en güzel ifadesidir. Teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm. Eğer bu tefekkür yolculuğu kalbinizde bir yankı bulduysa, kanalımıza abone olarak bu manevi iklime siz de katkı sunabilirsiniz. Her bir abone, hakikatin izini süren bu yolculukta bizimle birlikte yürüyen bir dost demektir. Desteklerinizle daha fazla gönle ulaşmak ve birlikte derinleşmek duasıyla. Allah razı olsun.